Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Haftanız kutlu olsun. Başkanım kutlu olsun. Sağ olun başkanım. Ablacığım nasılsın? İyi misin? Merhaba. Nasıl gidiyor? Çok tatlısın sen. Merhaba. Merhaba.
Değerli misafirler, değerli konuklar, değerli ekip arkadaşlarım. Öncelikle haftanızı, gününüzü kutluyorum. En derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum sizlere. Sizler bizim ilçemizdeki belediyemizin gerçek yüzüsünüz. İlçemizin düzenini, huzurunu ve güvenliğini sağlamak için gece gündüz demeden elinizden geleni yapıyorsunuz. Sizler bizim için gerçekten çok çok önemlisiniz, çok kıymetlisiniz. İlçemizin, ilçelerimizin sizin gibi bilgili, birikimli, değerli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ihtiyacı var. yüz doksan sekizinci yılınızı kutluyorum. Haftanızı kutluyorum, gününüzü kutluyorum. Sizlerle birlikte yaşanabilir bir kent olması için ilçemizin daha huzurlu ve daha güvenli olabilmesi için elimizden gelenin en iyisini ama birlikte yapacağımıza benim inancım tamdır. Sizlere güveniyorum. Zabıtadaki görev yapan arkadaşlarıma, değerli müdürümüz Hasan Bey'e, hepinizin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Nice sağlıklı, huzurlu, kazasız, belasız, mutlu bir yıl diliyorum sizlere. Hoşça kalın.